Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere tavada çok güzel hamsi pişireceğim. Hiç koku olmuyor, etrafa yağ sıçramıyor, hatta bulaşık bile çıkarmayan bir tarif size. Hemen tarifimize başlayalım. Şöyle bir miktar hamsim var, yıkadım, ayıkladım, yıkadım, süzdüm suyunu. Onun içerisine bir tatlı kaşığı tuzumu atıyorum. Bir tatlı kaşığı yeterli geliyor ama yine de tabii damak zevkinize göre artırabilirsiniz. Şöyle fazla ezmeden balıklarımı tuzluyorum. Ve içerisine bir miktar mısır unu katıyorum. Burada önemli olan fazla balıklarımızı ezmemek. Mısır unundan biraz az olacak şekilde de normal buğday unu katıyorum. Evet, hamsilerimi buna buluyorum. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Hep bu şekilde pişireceksiniz. E, denedikten sonra lütfen yorumlar kısmına yorumunuzu yazmayı da unutmayınız. Çok memnun olurum. Evet, bu şekilde hamsilerimizi mısır ununa ve buğday ununa buladık. Şöyle kaldırıyorum unlarımı. İki tane yağlı kağıda ihtiyacımız olacak. Bir tanesini şöyle tezgahıma seriyorum. Üzerine zeytinyağı gezdiriyorum kağıdımı. Şöyle elimle kağıda yayıyorum. Yağ şu şekilde. Ve balıklarımı fazla ununu çırparak şöyle kuyruk kısımlarından dizmeye başlıyorum. Evet, balıklarımı kuyruk kısımlarından tutarak şöyle kuyruk kısımları içe gelecek şekilde yuvarlak bir şekilde dizmeye başlıyorum. Fazla unlarını çırpıyorum tabağıma. Şu şekilde balıklarımızı dizelim. Balıklarımın üzerine yine birazcık yağ gezdiriyorum. Ve ikinci yağlı kağıdımı da üzerine alıyorum balıklarımı. Şöyle kenarlarını kıvırıyorum.
Evet, şu şekilde. Bakalım şöyle. Evet, balıklarım pişti. Şöyle bir kapak yardımıyla ya da benim gibi ta-, ikinci bir tavanız varsa bir tava yardımıyla balıklarımızı ters çevireceğiz. Evet, şu şekilde. Ve alt tarafında pişirmeye bırakıyorum. Göstermek istiyorum. Bakın tavamda hiçbir, e, şey yok. Bulaşık derdi de yok. Aynı şekilde tekrar havasını alıyorum. Güzel kızarsın diye. Piştikçe havalanıyor kağıdı. Şöyle üstünden kesiyorum kağıdını. Elinizi yakmamaya dikkat edin bu arada. Evet, bakın. Görüyorsunuz ne kadar güzel kızarmış balıklarım. Hiçbir yere yağ sıçramadı. Kesinlikle bulaşık bile kirlenmedi diyebilirim. Hiç koku yapmadı. Evet, şu fazla kağıdı alıyorum.
Ve şimdi balıklarımı servis yapacağım. Gayet güzel piştiler. E, denemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet şeker olsun diyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Dediğim gibi yorumlarınızı da bekliyorum eğer denerseniz. Hepinize iyi günler diliyorum.